Fatıma'sına vurgundu Ali. Hem de ne vurgun. Hazreti Ali eşine sadıktı. Dönemin şartları gereği birden fazla kadınla evlenmek mümkün iken o evlenmemiş, Hazreti Fatıma'yı ölünceye değin sadık kalmıştı. Hazreti Ali'nin Fatıma annemizin ölüm sebebiyle sevgili peygamberimizin kabristanında manevi huzurunda eşi için söylediği şu sözler ona duyduğu derin sevgiyi ne kadar da güzel göstermektedir. Selam olsun sana civarına inen, sana pek çabuk kavuşan kızından ya Resulallah. Senin seçilmiş kızından ayrıldığımdan dolayı sabrım azaldı. Kudretim kalmadı ya Resulallah. Ancak senden ayrılmam, senin vefatını görmem daha çok büyük bir acıydı. Ona sabrettikten sonra buna da sabretmem gerek. Gerçekten biz Allah'ınız ve gerçekten ona kavuşacağız. Emanetin benden alındı. Bana verdiğin elimden çıktı. Fakat Allah beni de senin bulunduğun yurda alıncaya dek derdim sürüp gidecek. Gecelerim uykusuz olarak sabahı bulacak. Gecelerim uykusuz olarak sabahı bulacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biricik kızını Ali'ye nikahlamıştı. Daha doğrusu göklerden gelen bir emirle Allah Celle Celaluhu onların nikahlarını göklerde kıymıştı. Hazreti Fatıma radıyallahu anh son anlarındaydı. Yaşı 20'nin biraz üzerindeydi. Çileli bir hayatın sonuna doğru gelmişti. Özlüyordu 6 ay önce gidiveren biricik babasını. Özlemişti, hem de çok özlemişti. İçini yakan bir özlemdi bu. Ve Hazreti Ali'nin yanı başında son nefesini veriyordu. Yıkadılar Hazreti Fatıma'yı, kefenlediler. Sonra Hazreti Ali'ye diyorlardı ki, Fatıma'nın cenazesi hazırdır. Bütün Medine yollarda, Medine Baki mezarlığında sevgililer sevgilisinin kızını gömecekler. Mezara giriyor Hazreti Ali. Uzatır mısınız bana Fatıma'yı diyor. Uzattılar Fatıma'sını. Zaten naifti, zaten inceydi, zaten zayıftı Fatıma. Ve onu mezara doğru uzatırken Hazreti Ali öylesine ağlıyordu ki gözlerinden sicim gibi akıveren yaşlar Fatıma'nın yepyeni kefenini ıslatıyordu. Şöyle mırıldandı Hazreti Ali. Sevgilim, sevgilim, senin sevgini karşılayacak bundan sonra bir şey yoktur. Doğrusu senden gayrısı için de şu yürekte bir nasip de olmayacaktır. Her ne kadar gözlerimden, vücudumdan uzaklaşsan da kalbimdesin. Sürekli ve her dem. Sürekli ve her dem.
Sonra toprağı atacaklardı Fatıma'nın üzerine. Kala kalacak ve toprağa bulaşmış ellerini silkelerken Hazreti Ali, doğrusu dünyada bir tek isteğim kaldı ey Fatıma. Babana ve sana ulaşacağım o günü beklemek. Özlüyorum. Seni ve babanı çok özlüyorum. Özlüyorum. Seni ve babanı çok özlüyorum. Fatıma'sına vurgundu Ali. Hem de ne vurgun. Fatıma'sına vurgundu Ali. Hem de ne vurgun.